Merhaba değerli dostlarım. Güzel günleriniz, güzel, keyifli dakikalarınız olsun. Bugün yine kameranın karşısındayız. Sizlerin talepleri doğrultusunda ihtiyacınız olan bilgileri ilmimiz ve bilgimiz yettiğince sizinle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuma girmeden önce aslında daha önce ufak tefek hatırlatmalarım var. Bu hatırlatmaları sevgiyle sizinle paylaşmayı seçiyorum. Biliyorsunuz Yeni Yaşam Global adında bir web sitemiz var ve bu web sitemizin içerisinde birçok işinize yarayacak kişisel gelişim enstrümanları mevcut. Sormuş olduğunuz birçok soruların cevabı aslında o sitenin içerisinde mevcut. Sarkaçlar, kristal terapi cihazları, bunun haricinde kitaplarımız, soru kartları, bunların hepsi bunun içinde mevcut. Müsait bir zamanınızda burayı ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü konum, içindeki gücün farkında mısın? İçimizde öyle bir güç var ki ve içimizdeki gücü tanıdıkça hayatın içerisindeki birçok konuyu aydınlığa kavuşturabiliriz. Fakat insan elle tutmayınca, gözle görmeyince maalesef o gücün farkında olamıyor. Biz insan olarak hep etrafımızdakileri gözlemlemeyi seçeriz. Hiç kendimize, seyahatimizi hiçbir zaman önemli hale getirmeyiz. İçinize dönmeye ne dersiniz? İçinizdeki enerjinin farkındalığını yaşamaya ne dersiniz? Bugün anlatacaklarım belki sizi çok düşündürecek. Belki aklınızdaki birçok sorunun cevabı olacak. Belki kalbinize bir mihenk gibi size bir farkındalık oluşturacak. Biliyorsunuz ki ben videolarımı aslında iki şuurlu bilinçle yapmaya çalışıyorum. Birincisi, birinci şuurlu bilincim e, buradaki aslında sizi farkında edebilmek. İkincisi ise bunları nasıl, ne şekilde ve nereye evirip çevrilmesiyle ilgili pratik bilgiler vermeye çalışıyorum. Bizler sözle çalışan bilgisayarız değerli dostlarım. Siz anne ve babanızdan, kendinizden, hayatınıza giren insanlardan her an ve her dakika etkilenen kişilersiniz, bireylersiniz. Hepimiz için bu böyle. Yani annemizin söylemiş olduğu, babamızın söylemiş olduğu, ilişkilerde bizim teslim olduğumuz kişilerin bizlere söylemiş olduğu veya bizlerin söylediği her şey bir bilgisayar gibi ruhumuza, zihnimize ve bedenimize işlenir. Ve biz bunları filtresiz olarak özellikle kıymet verdiğimiz, değer verdiğimiz veya ataerkil ailelerde koşulsuz ve şartsız kabul edilen birçok şey insanın filtresiz olarak bilinçaltına işler. Ve o işlenen bilgiler insanın yaşamında sanki doğruymuşçasına, Sanki o olmazsa olmayacakmış gibi hislerle ve duygularla hayatımızı idame ettirmemizi sağlarlar. Fakat insanın öyle bir gücü vardır ki bu gerek kutsal kitabımızda gerek ise birçok kişisel gelişim kitabında vardır. İçindeki gücü tanımalısın. İlim farzdır. İlim insanı evirir ve çevirir. Fakat biz bunu unuturuz. İnsan hemdir. Unutmaya çok yakındır, çok yatkındır. İnsan unutarak öğrenmeyi seçer. Şimdi şu on yedi on sekiz yıllık kişisel gelişim deneyimimde ve almış olduğum eğitimlerde öğrendiğim bir şey vardır ki başlatan ve bitiren Allah'ın izniyle insandır. Bir şeyin başlamasına ve bitmesine olanak tanıyan insandır. İnsanın en aciz tarafı başladığı ve bitirme yetkisi kendinde olan Allah'ın çizdiği kader planı doğrultusunda, Allah'ın çizdiği kader planı doğrultusunda başlama ve bitirme yetisi insanda olan bir şeye şikayetle yaklaşıp başkalarını suçlama hali kadar insanın aciz bir durumu yoktur. İnsan acizlikleriyle şikayet eder. Oysa insan kendi içindeki durdurma, başlatma, yönetme gücünün farkında değildir. Bugün lütfen içinizdeki başlatma, durdurmayı, yönetme enerjinizin farkında olur musunuz? Buna izin vermeyen bütün her şeyi sevgiyle sonlandırır mısınız? Hayatınızın içerisinde imkansız dediğiniz ve kesinlikle olmaz dediğiniz şey için sadece şu bilinçte olmanız bile yeterlidir. Şu anda içinde olduğum ve çıkamadığım şu durumu sonlandırmayı seçiyorum. Şu durumla ilgili yeni bir bilinç kazanmayı istiyorum. Bu bilincimi etkisiz kılabilecek bana öğretilmiş her şeyi sahiplerine iade ediyorum. İnsan hayatında mutlu olmak tanımını bile kendine ait bir şekilde tanımlar, evirir ve çevirir. Mutsuzluğu da kendine ait evirir ve çevirir. İnsan sahiplenilmek ister. İnsan sevilmek ister. İnsan sevmek ister. İnsan etrafına bakarak etrafındaki gibiyle olmak ister. İnsan hep ister. Fakat insanın istedikleri emeklerine bağlıdır. Yapmış olduğum birçok seanslarda, yapmış olduğum birçok motivasyon konuşmalarında ve birçok toplantılarda katılımcıların motivasyon eksiklikleriyle kendi içindeki güçlerini fark edememeleriyle ilgili ciddi bir deneyimim var. İnsanlar hep isterler ama o istediklerini yapmak için gerekli eforu sarf etmemek için de elinden gelen her şeyi yaparlar. Şimdi eğer ki sizin hayatınızda şu anda bir bolluk ve bereket sorununuz varsa sadece bolluk ve bereketim yok, ben hep böyleydim, böyle gidiyorum demek Bu işin çözümü değildir. Bolluk ve bereketle ilgili bilincinizi şuraya evirseniz, deseniz ki bolluk ve bereketimi engelleyen hangi bilincim varsa onunla yüzleşmek istiyorum, bana kendini tanıt deseniz, bu bilinç, yani enerjisi olmayan hiçbir şey vücut bulamaz hayatınızda değerli dostlar. Siz bir şeyin enerjisini oluşturmazsanız o bir vücuda bürünemez. Yani sizin bir iş akdinizin feshedilmesi için sizin o iş akit fesine bir enerji yüklemeniz gerekir ki o size gelip ben artık seninle çalışmak istemiyorum diyen bir yöneticiyle sizi karşılaştırsın. Sizin bolluk ve bereketinizin içerisinde suistimale uğramak, birileri tarafından dolandırılmak, e, hak etmediğiniz paralar kazanmak gibi bir bilinciniz olmadıkça sizin bolluk ve bereketiniz maddi anlamda kolay kolay sıkıntı yaşamazsınız. Kısacası biz ilk önce düşünürüz, sonra duyguya büründürürüz, sonra ona enerji yükleriz ve sonra o vücut bulur. Gelin şu dakika itibariyle lütfen videoyu isterseniz durdurun, burayı bir idrak edin geçmiş konuştuklarımı ve bundan sonrasını da lütfen hayatınızda uygulayın. Deyin ki doğduğum günden bugüne kadar hayatımda şu an yaşadığım şu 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 olaya enerjisel olarak bağladığım bütün bilinçlerimi iptal ediyorum. İnanılmaz bir şeydir. Bundan sonra hayatınızda ne istiyorsanız, istemiş olduğum şu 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 halime bu dakika itibariyle hangi enerji olursam, hangi şuurlu bakış açısıyla olursam o alanı oluşturabilirim deyin. Bakın neler oluyor hayatınızda. Şu an hayatınızda acı çektiğiniz bir yer mi var? Acı çekmeyen hiç kimse yoktur. Bu fizyolojik bir durumdur. Acı çekilmezse mutluluk olmaz. Fakat acıyı acı gibi gördüğümüz için sorun var. Acının bir düzenleme duygusu ve hissi olduğunu bilmezseniz acıyı yaşadığınızda kurban bilinci yaşadığınızı hissedersiniz. Oysa insanın mutluluğu, mutsuzluğu, acısı ve bunun gibi bütün her şeyi aslında insanın hormonsal yapısı için çok kıymetli bir şeydir. Fakat şunu unutmayın, bir şeyin başlaması ve bir şeyin bitmesi kader planınızdaki gibi Allah'ın izin verdiği ölçüde size aittir. Sizin acizlik göstererek, sizin taviz sınırlarınızdan taviz vererek yaptığınız hiçbir şeyden başkaları sorumlu değildir. Sizin sınır bildirimi yapmadığınız, sınır bildirimi ne demektir? Rahatsız olduğunuz bir davranış, suistimale uğradığınız bir halden karşı tarafa bu davranışından rahatsız oluyorum, kendimi kötü hissediyorum, bu beni kendimde mutsuz ediyor demeden Bir kişiyi suçlayamazsınız ve bir kişinin bir davranışını düzeltmesini bekleyemezsiniz. Unutmayın, bir tartışma, bir kargaşa veya bir anlaşmazlık halinde kontrolünüzü kaybediyorsanız bizim enerjisel olarak işte entitiler dediğimiz, bedensiz ruhlar dediğimiz, ervah-ı habiseler dediğimiz enerjisel varlıklar iş başındadır. Bunu unutmayın. Orada şuurlu bir insan halinde değilsinizdir. Öyle bir anda yapmanız gereken şey, o ortamda sadece ben bu ortamda kalmak istemiyorum ve böyle bir tartışma içinde olmak istemiyorum. Bu sebeple enerjimi geri çekiyorum. Bu konuyu sakinleştikten sonra konuşmayı seçiyorum diyerek o ortamdan ayrılmalısınız. Eğer ki siz tartışma ortamında körükleyen, ateşleyen veya o ortamın gelişmesine müsaade eden bir karakter olursanız bilin ki o siz değilsiniz. Biz sadece kendimiz olduğumuzu zannettiğimiz şu kainatın içerisinde yaratılmış canlı ve cansız birçok alem var, bunu unutmayın. Bu alemleri lütfen işte üç harflidir, odur budur diye algılamayın. Sevgiyi taşıyan var, aşkı taşıyan var, merhameti taşıyan, bu hepsi bir enerji varlığıdır. Fakat e, iyiyi taşıdıkları kadar kötüyü taşıyan enerji varlıkları da vardır. İşte babam beni anlamıyor, sürekli olarak bana sınır bildirimi yapmalısınız. Baba, bu davranışın beni kendime kötü hissettiriyor ve ben bu davranışla karşı karşıya kaldığımda seninle olan ilişkimi, iletişimimi gözden geçirmek zorunda kalıyorum. Lütfen bana yardımcı ol deyip üç defa bu sınır bildirimini yapmalısınız. Siz bunu yapmadıkça babanızın sadece kötü olduğunu, size kötü davrandığını söyleyip durursunuz. Sınır bildirimi bir insana bir ihtardır. Bir insanın bir insan üzerinde tekrar düşünmeyi sağlayan çok önemli manevi bir hatırlatma şeklidir. Siz bunu yaparsanız, şu an bu videoda çok uzatmamak adına çok fazla detay veremeyeceğim birçok iyiye hizmet eden enerji varlıkları sizin için çalışmaya başlayacaktır. Ama siz de babanız gibi yapmaya devam ederseniz, anneniz gibi, arkadaşınız gibi yapmaya devam ederseniz o zaman kendinizi kötü hissetmeye devam edeceksiniz. Lütfen bugün kendi içimdeki anlaşmazlıkları sevgiyle sonlandırmayı seçiyorum deyin. Bugün kendi içimde imkansızlar dediğim her şeyin gerçek yüzünü idrak etmeyi seçiyorum deyin. Bugün kendimi değersiz hissettiğim, bana öğretilmiş şekliyle değersiz hissettiğim, başkasında görerek değersizliğin bir fayda olduğunu gördüğüm bütün enerjileri bitiriyorum ve kendimi değerli hissetmek için bütün enerjimi sevgiyle ana odaklıyorum cümlelerini söylemeniz sizin için çok kıymetli olacaktır. İçinizde öyle bir güç var ki istediğinizde, hayal ettiğinizde, üstüne duygu yüklediğinizde, üzerine motivasyon yüklediğinizde her şeyin gerçekliğini görebilirsiniz. Birçok insan gerçekleştirebileceği şeylerin farkında değil. Birçok insan kendi alanını olumsuz enerjilerle kapladığının farkında değil. Şunu unutmayın. Biz bu kainatta, bu evrende bir yer kaplarız. Fiziksel olarak Kaslarımızın, sinirimizin, bedenimizin olduğu bir alan kaplarız. Fakat bunun haricinde bir de düşüncesel olarak, enerjisel olarak kapladığımız bir alan vardır. Bu alanı temiz tutmazsanız, bu alanı pozitifte tutmazsanız, bu alan içerisinde nezaket, hoşgörü, merhamet koymazsanız, o zaman emin olun ki birçok bedensiz varlığa yem olursunuz. Biz insan olarak asillik, zariflik, kibarlık, hoşgörü ve bunun gibi insanı insan yapan özelliklerde kaldıkça bizim için çalışan birçok bilmediğimiz güzel enerji varlıkları vardır. Adını altını tekrar çiziyorum. Bakın bunlar üç harfli o bu falan değildir. İlim bunun için farzdır. Bunun için knoksisler, rapsodiler, felaksisler, bunun gibi birçok enerji varlıkları var. İsmini daha sayamayacağım birçok şey var. Bunlar mesela yeni doğmuş bir bebeğin gülüşünde görürsünüz. Orb diyoruz. E, manevi olan yerlere gittiğinizde, e, fotoğraf kameranızı açtığınızda karanlık bir ortamda uçuşan böyle benekler görürsünüz. Bunlar da orblardır. Bunlar sevgiyi taşırlar, mutluluğu taşırlar, huzurlar, huzuru taşırlar. Bu sebeple lütfen arkadaşlar içinizdeki gücü fark edin. Siz sadece şuurla bir şeye bakın. Siz sadece ve sadece öfkeden uzaklaşın. Yargısız bir şekilde bakmayı öğrenin. Algılarınızı sevgiye, merhamete, hoşluğa yöneltin. Kendinizi olumsuz enerjiden geriye çekin. Bunun için de şunu yapın. Deyin ki ne kadar negatifte bulunan enerjim varsa sevgiyle geri çekiyorum. Hepsini ana odaklıyorum. Hepsini kendimi tanımaya odaklıyorum. Kendimle yüzleşmeye odaklıyorum. Benim için yaratılmış canlı cansız varlıkları sevgiyle tanımaya odaklıyorum. Ailemi, soyumu, zürriyetimi, arkadaşlarımı tanımaya odaklıyorum. Kendi kıymetimi bilmeye odaklıyorum. Bilgimle, bilincimle kendimi huzurlu, mutlu, konforlu, bilgili, bilinçli, şuurlu yapmaya odaklıyorum. Şu anda beni aşağıya çeken, şu an benim enerjimin parçalandığı her kimde neyim varsa hepsini sevgiyle geri çekiyorum. Kendimde olmayı seçiyorum. Kendimle ilişkimi en güzel halde olmasını seçiyorum. Kendimi kendimde bırakmayı seçiyorum. Kendimle bir ömür yaşamayı seçiyorum. Kendimle yaşadığımı zannedip kendimi başkalarında bulduğum bütün hallerden sevgiyle geriye alıyorum kendimi. Kendimi kendimde bırakıyorum. Değerli dostlar, bu kıymetli sohbetimizde, bu kıymetli muhabbetimiz inşallah yaşamınıza fayda verir, katkı verir. Görüşmek dileğiyle.